Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta yine sizinle pratik bir o kadar da lezzetli bir kurabiye yapacağız.
Aynen. Video sırası mutfakta.
Bir de böyle şeyleri seviyoruz biz. Pratik, kolay ve tadı güzel şeyler.
Türk olarak zaten herkes sever kolayı da.
Aynen, bunu herkes sever. Gerçekten pratik, yani evinizde sürekli olan malzemelerle yapabileceğiniz bir kurabiye. Daha doğrusu çikolata tarzı ama kurabiye de işte, neyse. O zaman hazırsanız geçelim. Bu arada bunu ilk defa sizinle birlikte deneyeceğiz.
Aynen. O zaman hazırsanız geçelim. Biraz tedirginim açıkçası.
Evet arkadaşlar, malzemelerimiz 2 paket krem şanti, 1 çay bardağı süt, biraz da hindistan cevizi. Şimdi hazırsanız başlayalım.
Aynen. Bunun neresi krem? Bu una benziyor.
Samet. <laughs> Çok komiksin.
Komiklik olsun diye söylemedim. Gerçekten una benziyor.
Tam una benziyor ama bir krem şanti.
Peki. Tozlar dağıldı.
Krem şantimizi döktük. Sonra sütümüzü döküyoruz. Çok katı olacak şekilde, yani katılaşana kadar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bir katılıkta olacak. Üzerine de şimdi hindistan cevizi ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi. <laughs>
<laughs> Esila şundan dayanamadı, yedi.
Ay.
Boğazına kaçtı. Konuşamıyor.
Gerçekten çok kötüydü. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle şu kıvamda olacak, katı bir şekilde. Sonra bunu böyle streçliyoruz. Gördüğünüz gibi.
Streçleyemiyoruz.
Streçleyeceğiz nasip olursa. İşte streçle.
Tamam.
Bunu şimdi buzdolabına atıyoruz. Böyle bir 10-20 dakika arası bekletiyoruz. Arada bir bakın kıvamına, böyle işte kurabiye gibi top olacak şekilde olması lazım. Şimdi buzluğa götürüyorum bunu. Şimdi evet, beklemiş, böyle kas katı bir şey olmuş. Tam istediğimiz gibi. Buna istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben böyle küçük toplar yapacağım. Sen de yapmak ister misin?
Ben yapmak istemem.
Tahmin etmiştim zaten.
Bugün eldivenim yok çünkü arkadaşlar. Elimi kesinlikle sürmeyeceğim.
Şimdi ben de sanki ilk defa böyle bir şey yapıyor gibi hissettim kendimi. Bak işte bu. Artık sen de süslemesini yaparsın.
Aynen olabilir. Arkadaşlar bu hani krem şanti, süt, hindistan cevizi karışımı dolapta bekledi.
Bir de hindistan cevizi.
Gayet güzel oldu.
Tadının zaten ben çok güzel olduğuna eminim.
Yani bilemiyorum.
Birazcık karıştırayım.
Şimdi şöyle bir şey var. Bir kere ne olmuştu biliyor musun? Bu Hindistan cevizli çikolata var. Coco Star'da. Biliyor musun? Onlar eskiden ben de çok severdim.
Ben onu çok seviyorum.
Uzun zamandır yemiyorum ama.
Ben onlara eskiden Hindistan cevizinin ne olduğunu bilmezdim tabii. Hani küçük çocuğum daha. Hep derdim ki pilavlı çikolata, pilavlı çikolata. Sanardım ki pilavı çikolatayı pilavı pişirmişler, çikolatayı pilavın üstüne dökmüşler. Anneme falan hep derdim ki anne çikolatalı pilav yap.
Bunu karıştırır mısın? Elin temiz ya. Yani kaşık tutabilirsin. Bir alttan karıştır. Donmuş da çıkartamıyorum elimle.
Donmuş hakikaten ha, bu niye böyle olmuş ki?
Böyle olması lazım. Tamam. Aslında normalde bunu böyle yapıp çikolataya batırmış olsak Coco Star olur.
Aynen. Normalde çikolataya banıyor bu.
Hı hı.
Loddik vardı ya, izleyenleriniz vardır. O lottikler gibi işte ya, değil mi? Loddik şey ya.
Yani işte. Onun gibi böyle yapıyoruz.
Aynen, yap bakalım.
Biz çikolataya batırmayacağız. Üzerine karamel sosu dökeceğiz süslemesine. Ama eminim çikolatalı da güzel oluyordur.
Tabii canım, hepsi güzel oluyor.
Aslında bunu yapmak bizim aklımızda yoktu. Videonun başında da söyledim. Evinizde olan tüm malzemeler, yani süt, krem şanti, hindistan cevizi genellikle herkeste olur diye düşünüyorum.
Hı.
Hani farklı bir şey yok. Normalde biz yapmayacaktık da eskaza denk gelince.
Pardon. <laughs>
Hayırlı yaşa.
Sağ ol, sen de gel.
İşte eskaza denk gelince dedik ki şey yapalım. Canımız çekti yapalım dedik.
Sizler de arkadaşlar hep birlikte.
Ay bu da çok büyük oldu. Bu senin olsun istersen.
<laughs> Ben yapsam ne yapardım biliyor musun?
Bir tane büsbütün.
Hiç bunun aynen öyle. Onu direkt olarak top haline getirirdim.
Ama bak hali.
Koyardım şuraya. Krema sosunu da boşaltırdım üstüne. Pasta yapardım.
İyi ki sen yapmıyorsun o zaman.
Ama pasta yapardım. Aynen tatlı olurlar.
Tam böyle yapardım.
Onunla mı oturup uğraşacağım ya?
Aslında donmuş gibi ama tam da biraz da donmamış gibi ya da şu an açılmaya başladı.
Olabilir.
Şöyle yapayım da. Ramazan'da tatlı yani tabii ki yani ben sütlü tatlıyı çok severim.
Aynen.
Böyle hafif şeyleri. O yüzden bu tam benlik bir şey.
Ramazan'da yersin bol bol.
Aynen.
Ramazan'a da bir hafta var arkadaşlar. Bu videoyu 1 Nisan tarihinde çekiyoruz biz. Haberiniz olsun. Yani ne zaman yayınlanacak henüz belli değil programı.
Ama Ramazan için olur büyük ihtimalle.
Aynen. Büyük ihtimal Ramazan'ın içinde yayınlarız bunu. Hani bugün hatta günlerden Perşembe sevgili arkadaşlar.
Şöyle küçük.
Yarın Cuma 2 Nisan. İzleyenleriniz vardır <laughs> bilmiyorum. Yarın bizim canlı yayınımız var. Heyecanlıyım.
İzlediniz mi?
<laughs> Çok heyecanlıyım şu anda ben. Canlı yayın çok başka ya. Burada şimdi mesela benim ağzımdan kötü bir söz çıktı varsayalım. Ya da Esila bir hata yaptı konuşurken varsayalım. Şimdi onu yani hiç önemli bir şey değil. Yani ne yapar? Durursun, cümleyi tekrar edersin.
Yani.
Bilgisayardan da o kısmı kesersin. Çok basit bir şey bu editlerken. Ama canlı da öyle değil. Canlı da şey gibi, spikeri gibi konuşacağız işte öyle inşallah.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi ben bunları top top yaptım. Ellerimi yıkıyorum. Şimdi Samet süslesin. Samet'in süslemesini bilmiyorum nasıl yapacak.
Ben yaparım şimdi.
Evet arkadaşlar, ben geldim.
Evet. Hoş geldin.
Karamelli sos ile geldim. Şimdi bunun üstüne böyle Samet yapsın. Bakalım nasıl yapacak. Açık olmazdı.
Nasıl açılıyor oğlum?
Açık, ben açık getirdim.
<laughs> Tamam, nasıl yapacağız? Böyle akıyor mu direkt?
Bak ben şöyle yapmandan taraftarıyım. Bir tane bura çıkıyordur herhalde. Bir tane göstereyim. Şöyle şöyle. Ama sen de nasıl istiyorsan öyle yapabilirsin.
Tamam ver. Ver.
Çok baskı güç uygulamana gerek yok zaten.
Oo bak böyle böyle gördün mü? Bak bak bak.
Helal be. Yani ondan.
Şöyle sevgili arkadaşlar bak bak. Heh, biraz daha yapayım, bu olmadı ya.
Gözüme sokacaksın.
Ay pardon. Bir de şu yandan gidelim ki biraz karamel ben severim. Ay yanlışlıkla tabağa bastım.
Olsun. Şunları da yap. Bunlar çirkin kaldılar.
Yapacağım. Yapacağım.
Bunları dolapta birazcık bence şey yapın. Dondurun.
Aynen.
Daha güzel olacağını düşünüyorum. Yani biz de şu an ilk defa denedik de öyle tahmin ediyorum. Damak zevkime güveniyorum. Hangisini alsam şunu alayım. Daha tek lok. Bak. Bunun biraz donması lazım.
Bildiğin krem şanti yiyoruz ya.
Evet. Ne yiyecektin ya?
Yiyeyim mi?
Niye yemiyorsun?
Yiyorum.
Sevdin mi?
Güzel. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Senin de ellerine sağlık.
Sağ ol.
İşte bu kadar. <laughs>
Evet arkadaşlar, bu da böyle bir şey. Bunun üstüne çikolata bandırırsınız, şey yaparsınız. Her istediğinizi dökün yani. Pasta süsü bile dökersiniz yani. Sonuç olarak herkesin pastasına kimse karışamaz.
Aynen öyle. Neyse bu haftalık da bu kadar. Size böyle bir şey yapalım dedik.
Aynen.
Ama tadı çok güzel. Soğuyunca daha güzel olacağına eminim. O yüzden siz de soğuk tüketin derim.
Aynen öyle. Çayın yanına, pastanın yanına güzel gider. Gerçi pastanın yanına pasta gitmez de işte çikolatanın yanına, çayın yanına gider yani ya.
Evet. 5 çayı.
Güzel olur. Eline sağlık. Evet, bu güzel fikrin için teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Evet.
Ben teşekkür <laughs> ederim. Evet arkadaşlar bu haftalık da bu kadar.
Aynen.
Önümüzdeki hafta
Görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
görüşürüz.